Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için yepyeni ve muhteşem bir video paylaşacağım. Herkesin sevdiği, beğendiği Halil Sıla çiftinden yine aşk dolu muhteşem fotolar geldi. Sevgili takipçilerim, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen harika ve muhteşem paylaşımlar için kanalımı izlemeye devam edin. Yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar her zamanki gibi yine sizler için. Kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.